Bismillah, velhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi ve hidayeti üzerinize olsun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün toplulukta otururken arkadaşlarına şöyle bir soru sorar. Menil müflis, iflas eden kimdir? Müflis kimdir? Diye sorunca sahabe-i kiram efendilerimiz, Peygamber Efendimizin arkadaşları, ey Allah'ın Resulü, bizim aramızda iflas eden kişi malını, mülkünü yitiren, hiçbir şeyi kalmayan kişiye denir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem size asıl müflis, asıl iflas eden kimdir haber vereyim mi deyince sahabe-i kiram buyur ya Resulallah dediler. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem asıl müflis dünyadayken namaz kılmış, oruç tutmuş, zekat vermiş, ibadetler yapmış, iyilikler yapmış. Fakat bunun yanında suçlar da işlemiş, insanları sözlü olarak incitmiş, iftira atmış, gıybet etmiş, insanların canına zarar vermiş, malına zarar vermiş. Kıyamet gününde bu kişi gelir, alacaklıları da gelir, kimin hakkına girmişse o alacaklılar da gelir. Alacaklılar haklarını talep ederler ve o kişinin sevabından hak talep edenlere aktarılır. Sevapları olmasına rağmen hesaplaşma vaktinde sevapları hak isteyenlere aktarılmaya başlanır. Hak sahiplerine haklarını alır fakat artık kişinin verecek sevabı kalmamıştır. Bundan dolayı hakkını talep edenlere artık sevap verilemediğinden, verecek sevabı kalmadığından dolayı alacaklıların günahları suç işleyene yüklenir. İnsanlara iftira atan, yalan söyleyen, gıybet eden, malına canına zarar vermiş kişiye karşı tarafın günahları yüklenir. İşte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslüman olmasına rağmen, ibadetlerini yapmasına rağmen suçlar da işlemiş kişi bu şekilde sevaplarını kaybederek hatta karşı tarafında günahlarını aldığından dolayı işte bu kişi iflas edendir diye buyurur. Kıymetli kardeşlerim, neyin karşılığında ahireti feda ediyoruz? Bir tarafta bizi bekleyen sonsuz bir hayat, bir tarafta burada yaşayacağımız 40 yıl, 50 yıl, 60 yıl, azami 100 yıllık bir ömür. Bunun karşılığında sonsuz hayatı feda etmek biz müminlere yakışır mı? Tabii ki de yakışmaz. Akıllı bir şekilde hesabını yapan, muhasebesini yapan hiçbir mümine, hiçbir insana böyle bir hatayı yapmak yakışmaz. Allah-u Teala bütün müminleri böyle bir hataya düşmekten muhafaza eylesin.